Ekranlar hep Ekrem İmamoğlu'na verilen e, cezayla ilgili yankılanıyor. Ee, yine herkes her zamanki gibi gazeteciler, siyasetçiler hemen tarafını aldı ve işte karşı tarafa sallayıp kendi tarafını savunuyor falan. Ee, bizde hep böyle gidiyor tartışmalar. Dolayısıyla hiçbir sorunu çözemiyoruz. Ortada enteresan durumlar var. Ee, mesela herkes ortaya çıkan yargı kararına e, bu amaçla mı verildi? Acaba bu yargı kararı verilerek şu mu istendi? Acaba yargı kararıyla bu mu hedeflendi diye konuşuyor ki bunu e, işin ilginci bütün cenahlardan herkes böyle konuşuyor. Yani yargı bağımsız karar veremiyor mu? Yani kimse bunu böyle düşünmüyor mu bu ülkede? Yani biz nasıl bir ortamdayız? Yani kimsenin böyle düşünmediği bir ortamda mı yaşıyoruz? Peki insanlar yargının bağımsız olduğuna inanmıyorsa, ki bu söylemlere göre öyle, nasıl kendini güvende hissedebiliyor? Ya ortadaki sorun bu değil mi? Yani burada bir gariplik yok mu? Sen ben kavgasından işte başkanımızı yedirmeyiz falan, o başkan zaten kötü başkandı, ya her taraf çöktü bilmem ne, İ E T T otobüsleri çalışmıyordu gibi söylemlerin ötesinde ya ortada niye biz olayı tartışamıyoruz? Niye biz sosyolojik yapıyı tartışamıyoruz? Bu ülkedeki bir hani bir çağdaş medeni bir ülkenin gereği olarak sorunlarımızı biz neden gerçekler üzerinden ve ülkeye iyiliği şahsımıza, grubumuza, mensup olduğumuz partiye ya da kendi koltuk sevdamıza göre değil de neden ülkenin daha ileriye gitmesi için, daha çağdaş medeni bir yaşam için tartışmıyoruz biz? Şimdi Ekrem Bey'e verilen cezada e, öncelikle cezanın bir kere e, gerekçeli kararının yazılıp tebliğ edilmesi gerekiyor. Ondan sonra bu tebligattan sonra istinaf ve e, Yargıtay süreçleri başlıyor. Normal şartlarda Türkiye'de bu işler bir, bir buçuk hatta iki yıla kadar e, süren süreçler. E, Ekrem İmam, İmamoğlu'nun e, yaklaşık e, on beş on altı ay kadar bir görev süresi kaldı zaten. E, hani o süreç yeter yetmez belediye başkanlığının düşmesi anlamında söylüyorum. E, kesinleşirse karar. E, o bir ayrı mevzu. E, öte taraftan Cumhurbaşkanlığı adaylığı söz konusu isimlerden bir tanesi Ekrem İmamoğlu. Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi, olamaz mı? İşte tartışmalar, işte bu kararla işte o kahraman yapıldı, aday yapılacak. Ama bir taraftan da önü kesildi e, gibi yaklaşımlar var. Hani ilk başta dediğim gibi yani yargı Bu ülkede böyle karar veriyorsa ya bu işte bir gariplik yok mu? Niye bunu kimse sormuyor? O ayrı mevzu. Ee, şimdi Ekrem İmamoğlu aday oldu. Ee, karar kesinleşmedi. Aday oldu. Adayken karar kesinleşti ve ceza aldı. Siyaset yasağı aldı. T C K e, madde elli üç siyaset yasağını belirliyor. E, oradan T C K elli üçe bakaraktan e, siyaset yasağının ne olduğunu anlayabilirsiniz. Hiçbir siyasi partiye mensup olamıyor. E, hiçbir siyasi parti aday gösteremiyor. E, şimdi böyle bir durumda adaylığı düşüyor. Peki bu bir önünü kesmiş olmuyor mu Ekrem İmamoğlu'nun? Yani bir risk olarak ortada kalmıyor mu? Kalıyor. Ee, aday oldu, karar kesinleşmedi, e, Cumhurbaşkanı oldu. O zaman dokunulmazlığı olduğu için e, karar erteleniyor tabii. O Cumhurbaşkanı görevi devam ediyor. E, enteresan bir süreç. E, ama ben yani artık bu ülkede bu siyaset dilinin hani insanların şunu anlamasını istiyorum. Yani ekranları açıyor herkes kendi tarafına uygun kanalı, e, e, sosyal medyayı, kendi gazetecisini, kendi siyasetçisini, kendi e, fikir insanını diyelim açıyor ve oradan kendi gazını al. Aferin işte onlara çaktı, işte bizi bak böyle savundu, aslan dedi, kaplan dedi. Ya bunu duymak istiyor ama işte bu şekilde bu ülkede hiçbir sorunun çözülmediğini de bir türlü anlamıyor. Ya bu ülkede artık bilim insanları konuşsun. Yani hukukta bir eksiklik varsa, yani ya bir insan ahmak dedi diye belediye başkanlığı düşüyor. Siyaset yasağı geliyor. Hapis cezası alıyor. Ya bu cezanın karşılığı bu mu? Yani gerçekten bu mu? Ee, cezanın karşı orantılı bir ceza mı? Ee, değilse ne? Eğer böyleyse sebepleri ne? Niye böyle bir ceza konmuş? Yani insan böyle hani bir eksiklik varsa konuda bir sıkıntı varsa hani kamuoyu önünde bunu tartışarak kamuoyunda ağırlıklı olarak ya bu çok ağır bir ceza. Yok hayır böyle olmalıdır çünkü şu şu sebepleri vardır. Böyle bir şey öngörülmektedir gibi. Hani bunun önünde kamuoyuyla beraber ya şöyle bir düzenleme yapmak gerekir. Sıkıntı budur. Ama biz ne yapıyoruz? Sürekli olarak işte o kötü, ben iyiyim, o gidecek, ben geleceğim, onlar gitsin biz gelelim. Hayır, onlar gelirse daha kötü, biz kalalım. Ya ortada bir sorun var ya. Ortada bir sorun var. Yani iş Ekrem İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu işleri, Meral Akşener işleri değil ki.
Ortada sorunlar var. Ee, biz inşallah günün birinde e, artık sorunları tartışır hale geliriz de bir daha böyle sorunlar yaşamayız. Yoksa biz hiçbir sorunu çözmeden sen ben kavgasıyla, amigoluk yaparak e, en çok bak bu bize işte slogan atıyor, aferin bunu destekleyelim. Aa bu, bu doğruyu söyledi ya arkadaş, ne olur, aa ben bunu takipten çıkaralım. Ya bir sorunu çözemiyoruz ve ülke böyle bir patinaj halinde gidiyor. Kayıp olan yıllarımız, yani bu ülkenin düzelmesi için bu siyasi anlayıştan kurtulması gerekiyor. Bu yüzden de bu ülkedeki A'dan Z'ye bütün siyasi partilerdeki en küçük mahalle temsilciliğinden en yüksek genel başkanlığa bütün görev alan yöneticilerin siyasetten çekilmesi gerekiyor. Yepyeni bir anlayış gerekiyor bu ülkede. Bu ülkenin sorunlarına, bu toplumun sorunlarına cevap verecek. Bunları iyi niyetle, aman böyle olur da bana böyle mi gelir, ay şöyle davranırsam, aman şöyle söylersem, aman bu tutumu takınırsam ben burada yükselir miyim, alçalır, bunu düşünmeden ya doğrusu budur, çağın gereği budur, medeniyet budur şeklinde kararlar alan, alacak olan, düşünen, e, zihni öyle çalışan siyasilere bizim ihtiyacımız var. Bu da amigoları destekleyerek olmaz. Üzgünüm, olmaz.